Cumhuriyet Halk Partisi 35. Olağan Kongresi İlkadım Sosyal Tesislerinde gerçekleştirildi.
Halkına saygı duymayan, insanlarına saygı duymayan, hatta daha ötesinde sokak ortasında insanları öldüren ve bunu meşru kılan bir hükümet tarafından idare ediliyoruz.
Kongrede delegelerin kimlik bilgilerinin yanlış yazılması bazı ilçe başkanlarını çileden çıkarttı.
Amına koyayım, yanlış yapanı kim yaparsa? Benim kimliğim tutmuyor burada. Arkadaşımın kimliği tutmuyor. Ladik delegesine kasıtlı muamele var. Bu işi kim yapıyorsa, kimse çıksın ortaya, kravatını bağlayacağım bunu. Kimse çıksın buraya. Ben oy kullanacağım. Ben ilçe başkanıyım.
İlçe başkanı oy kullanmaz olur mu ya?
Ben ilçe başkanıyım. Kime gelirse onu bilmem ne yaparım.
Yazdık, alımı yazdık. Tutanakları aldığımız tarih sayı yazdık. Şeyi de yazdık. Saati de yazdık. Tutanak tutun. Bak, hayır, ben yasal şeyi takip ederim. Geç geldiğine dair tutanak tutun. Lütfen. Buradan bana bir şey
Bunu bitirin, bir dahaki hafta yapın. Hayır, olmaz başkanım, 5'e gelsin. Hayır ya, ben gideceğim. Hayır, ben 5'e 20 var. Bak, aday olan insan dünden bugüne kadar listesini yapar, bastırır getirir.
Gerginliğin ardından başkanlığa seçilen Tufan Akçagöz selamlama konuşması yaptı.
Bu seçimin kazananı kaybedeni yok. Cumhuriyet Halk Partisi kazandı. Bizim Naci Altuncu'dan öğrenecek çok şeyimiz var. Onun ekibinden de öğrenecek çok şeyimiz var. Çok demokratik bir seçim gerçekleştirdi. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını Samsun'da en yükseğe çıkarmak ödevimiz var. Destekleyen, desteklemeyen, kongremize katılan bütün Cumhuriyet Halk Partisi üyelerine, delegelerine sonsuz teşekkür ediyorum.